Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine Kızılcık Şerbeti'nin güzeli, Türkiye güzeli seçilen kızımız Sıla Türkoğlu'ndan yaz görüntüleri getirdim. Kızımız sokak tarzı ile de yine herkesi ekranlara görüntüleriyle kilitledi. Evet arkadaşlar, güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun muhteşem tarzı ve muhteşem görüntüleri herkesi kendine hayran bırakıyor. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem Erdal'ım.
Balım. Bebeğim. Aşkım. I love you. Bir tanem. Bebeğim. Balım. Güzelliğim. Öpücük de ver teyzene kocaman. Balım.
Anıl duymasın Anıl.